Ya aşkım hadi kalk kalk toy. Ya davullar yine çalıyor.
Kalk aşkım. Yine ferman geldi padişahtan.
Ama padişah yok ki. Niye çalıyor?
Aşkım anca bunu toya giderek öğrenebiliriz. Hadi giyinelim.
Müteber abla yine ne oluyor ki acaba?
Ay, bilmiyorum Ayşe, bilmiyorum.
Anam! Yoksa ağam geldi de ona mı çalıyor toy davulları?
Allah! Hadi inşallah. Ağam geldi, ağam geldi, ağam geldi, ağam geldi. Geldik, geldik ağam. Geldik, geldik, geldik. Ay, Asiye, koş ablam. Geldik, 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 geldik. Ağam, ağam.
Koş.
Aman.
Dur üstüme düşme.
Ya düşeceğim yavaş.
Yürü. Ana toy.
Oy ya toy.
Toy toy toy.
Abi, gene ne oluyor?
He. Ne bileyim oğlum. Toy mevsimi başladı işte. Artık kimin için çalıyorsa davullar.
Hay Allah'ım.
Yavaş yavaş. Abi ne oldu?
Ne bileyim oğlum, sizden bilmiyorsunuz.
Yo.
Ya daha kahvaltı etmeden hiç toy olur. He kız he, sorma. Aman diyeyim, Kalender abi geldi yoksa?
Ah tamam.
De haydi haydi herkes gitti haydi. De haydi.
Koş koş. Allah.
Toyu açıyorum. Ama görüyorum ki eski ağa, yani benim oğlum Kalender yoktur. Nerededir?
Bilmiyor babam.
Aslında biliyoruz da bilmezlikten geliyoruz babam.
Ya bildiğimiz işimize gelmiyor. Ondan sebep bilmiyormuş gibi yapıyoruz babacığım.
Ne? Bilmece gibi konuşmayın. Kalender nerede onu söyleyin.
Nerede olacak baba? Asude Şıllığı'nın yanında.
Ne?
Konuşabilir miyim ağa dedeciğim?
Tabii benim kızım, buyur.
Ağa dedeciğim, annemler yanlış biliyorlar. Kalender babam Asude halam yanında değil. Daha doğrusu halam babamın yanında değil. Çünkü halam gitti.
Ne? Asude gitti mi?
Aha, Asude halam adına yeter ki.
Yani şimdi Kalender ağamı da mı terk etti?
Aha.
Oley!
Oley! Oley! Oley!
Susun! Oturun!
Tamam baba.
Susun be arsız kaynanalar sizi ha. Neye seviniyorsunuz siz? Acaba söyleyin bakayım siz neye seviniyorsunuz? Tamam. Asude Kalendir ağamı terk etmiş olabilir. Soruyorum size, haydi bakayım cevap verin bana. Peki Kalendir ağam Asude'yi terk etti mi?
Kalender ağam Asude'yi terk etti mi?
Aa.
Ne demek aa? Ağamın hiç mi gururu yok ya?
Ya koskoca ağamı o Asude Şıl... Affedersin Kamil abi terk etmiş. Bu neyin ağası acaba?
He, şimdi kalender ağam bunun altında kalmaz. O şırlı... Kusura kalma Kamil abi. Vallahi defterden siler ha.
Aa. Silmedi annem. Aksine daha da bağlandı.
Ne?
Evet. Madem ki ne kalender toya icabet etmiyor, bu koltuğu kabul etmiyor, o vakit oğlum İskender bulunana kadar ağalığa yeniden ben geçiyorum. Bu da böyle biline.
Ya babam.
Hey! Susun!
Baba.
Susun! Müsellim, a müsellim.
Buyur benim babam.
Aşiretimizin unutulan kanunlarını ve kurallarını şunlara bir daha oku bakayım.
He, tamam okuyayım. Bundan böyle bütün gelinler ve kaynanalar sabah namazından önce kalkacak. Yatsıdan en geç yarım saat sonra da yatılacak. Yatsıdan sonra odadan çıkma yasağı uygulanacak. Çıkmak için özel izne ihtiyaç olacak.
Ne ara buluşacağım bir adamla ya? Buluşacağım, nasıl evleneceğim?
Bundan böyle konak ahalisi sabah kahvaltısından hemen sonra aktif göreve başlayacak.
Aktif derken?
Ya sabırsız olma, okuyorum. Bundan böyle kahvaltıdan hemen sonra konaktaki tüm kadınlar darlalarda çalışmaya gidecek.
Darlaya mı?
He.
Marabalar gibi.
He, marabalar gibi.
Babam, yalnız bu töreye aykırıdır. Biz marabalık edemeyiz. Aa, karısıyız ya.
Artık değilsiniz. Ağa benim. Benim de arvadım olmadığına göre siz kimin arvadısınız? Kalender'in. Kalender ne etti? Hem beni hem de mirasımı reddetti. O vakit ben de onu reddediyorum.
Anam, kurunun yanında yaş da yandı ya.
Devam et Müsellim.
Peki benim babam. Bundan böyle konaktaki erkekler kahvaltıdan hemen sonra Bozok Ticaret Çalışma Ofisi'ne gidecek. Akşam 5'ten önce de konağa dönmeyecekler.
Hadi ya. Sabah 8, akşam 5. İyiymiş.
Orasını göreceğiz Küçük Gökhan. Bugün saat 12'de yönetim kurulunu toplayacağım. Şirketle ilgili yeni kararlarımı da orada açıklayacağım.
Dedem şirkete geri mi döndü?
Oğlum var ya işte şimdi yan bastık. Dedem hepimizi sürecek.
Ne oldu ki benim abim?
Lan oğlum daha ne olacak? Geçen şirkette defterlere baktım. Biz bitmişiz oğlum, evde yokuz. Tarihimizin en kötü bilançosuyla karşı karşıyayız. Dedem bunu öğrendiği an var ya, artık bizi Kafkaslara mı sürer, Ural dağlarına mı gönderir bilemiyorum.
Beni bağlamaz. Ben askerden yeni geldim.
Senin askerliğin...
Ya siz onu bırakın, biz kalabalığa mı başlayacağız ne ya?
Kendi aranızda konuşmayın. Müsellim, sen devam et fermana.
Ulan ne fermanmış kardeşim ya. Aşiret aşiret değil, mübarek Hun İmparatorluğu.
En önemli maddeye geldik. Bakın, bundan böyle ağanın kahyası Müsellim Bozok'tur. Kahya derken öyle acemille karıştırılmasın. Ağanın kahyası demek, ağanın sağ kolu demek. Ağa yarısı demek, gelecekteki ağa demek. Ne diyorsa yapılması gerek demek.
Ya babam sen ne yaptın ya? Ne yaptın bize? Başımıza çorap mı örüyorsun sen?
Her kim ki
Çok güzel arkadaşım da acaba.
bu hükme muhalefet ederse 40 kırbaç ceza ile cezalandırılacaktır.
Ne?
40 mı? Ya 40 çok değil mi ya? Yuh diyeyim ben yani.
Babam, şimdi Türkmen bacım böyle söyleyerek muhalefete girmiyor mu?
De haydi, de haydi sen devam et.
Uy, Allah'ınızı seversiniz daha bitmedi. Ya dedo ben burada hamileyim vallahi çocuk çıktı çıkacak.
Acık sık kendini Nazgül ya, bak en güzel yerine geldim. Burası seni ilgilendiriyor bak. Heh. Bundan kelli. Konağın gelin gözdesi.
Ay, teşekkürler Dedo.
Bella Bozok'tur.
Ay bana bir şey oldu.
Asiye.
Hiçbir kaynana, gelin, görümce, elti ve türevleri Bella'ya iş buyuramayacaklar.
Asiye.
O sadece koca ağası Hazar Bozok ve ata ağası Korkut Bozok'un muhatabıdır.
Bana yaşasın yaşasın, artık hiçbir yere gitmiyoruz. Burası bizim evimiz, bizim konağımız oldu yavrum. Tamam, biz burada kalacağız. <laughs>
Evdeki gelinler ve kaynanaları da dahil olmak üzere onun her dediğini yapmak zorundadır.
Oh, sultan oldu benim kızım ben, maşallah sultan oldu.
Çünkü bakın bunun altını çiziyorum. Kaynanalar da birer gelindir.
Oh.
Ne?
Ne?
Gelin mi?
Ha, gelindir.
Kız ne diyeceğiz? Sultan oldu vallahi billahi sultan oldu benim kızım.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Ya
Resmi yap.
Ağam. Ağam.
Ne oldu Cemil?
Konaktan haberler var ağam.
Ne olmuş gene?
Eski ağamız, yani Korkut babamız yönetime el koydu.
Oh! Aferin ona, iyi etmiş. Tabii. Giydirdi bana genç yaşta ateşten göğneğe, kendi gitti yaylalara. Yayla gülleriyle orada aşnalar, fişneler yaptı, çocuklar peydahladı. E otursun bakalım şimdi görsün gününü.
Öyle de ağam, şimdi ben ne olacağım? Müsellim ağa da kahya oldu. Ben şimdi kime kahyasıyım?
Sen benim keyfimin kahyasısın Cemil. <laughs> Yok lan yok yok. Artık ağalık da yok, kahyalık da yok. Ben üstümdeki her şeyden sıyrıldım. Bundan böyle sen benim gayrı arkadaşımsın.
O nasıl laf ağam?
Bak Cemil bak. Bu kitabı görüyor musun? Burada bir adam var, Ferrari'sini satan Bilge. Bu adam da ahan aynen benim gibi.
Bu adamın her şeyi var. Şan, şöhret, para, pul, özel jet, lüks otomobil, her şey var. Ama mutsuz. Sonra bir gün ne yapıyor biliyor musun? Her şeyini satıp savuyor, gidiyor bilgelere karışıyor.
Nereye gidiyor ağam?
Hindistan'a gitmiş, Himalayalara.
He ağam sen iste. Biz seninle Toroslara çıkarız.
Sen beni daha mı kaldıracaksın lan yoksa?
O nasıl laf ağam ya?
<laughs> Şaka ediyorum lan, şaka. Bak benim Cemil'im, bundan böyle ne ağalık ne de kahyalık olduğuna göre sen benim için Cemil'sin, ben de senin için kalender. Tabii kabul ediyorsan. Bak etmiyorsan kırılmam, bozulmam ha ona göre.
Ağam sen benim için arkadaş değil. Arkadaştan da ötesin. Ama izin ver ben sana yine ağam diyeyim. Senin ekmeğini yedim. Çoğu çocuğa karıştım. Sen benim gönlümün ağasısın. Bu saatten sonra ben sana nasıl kalender derim ki? Ağam, ver şu elini öpeyim.
Yok, yok, yok Cem, yok, yok, yok. Sen var ya, cansın can. Lan de haydi, de haydi git. Git yak şu mangalı da keyfimize bakak biraz.
Peki ağam.
Dur, dur. Dur gitme. Nereye gidiyorsun ya? Olur mu öyle şey? Otur benim Cemil'im. Ben yakarım mangalı.
Olur mu öyle şey ağam? Ben yakarım.
Yok ya ben yakarım.
Ölürüm de bırakmam ağam. Ben yakacağım.
Ölürüm de ben bırakmam Cemil. Yakarım diyorum sana.
Yok ağam ben yakacağım. Ne olursun ısrar etme.
Tamam ulan yak o zaman yak. Amma abarttın ha. Amma abarttı ya Allah Allah bu ağalık meselesi. Ah ah. Ah Sude. Ah bir gör beni beni. Bir duy beni beni, bir sev beni. Beni.
Ya gel Hazar ya. Ne kadar ağır olmuşsun.
Ya aşkım ne oluyor? Ne bu panik böyle ya?
Hazar bana hemen anlatman lazım. Gözde gelin ne demek ya? Kafam çok karıştı vallahi.
Karıcığım birincisi o gözde gelin değil, gelin gözdesi. Gelin gözdesi de gelinlerin içinde en çok hatırı sayılan demek.
Yani?
Yani bu saatten sonra hiç kimse sana iş buyuramayacak karıcığım.
Bir dakika. Ben artık yeni gelin değil miyim?
Yok değilsin aşkım. Yeni gelinlik dönemi bitti. Gözde gelinlik dönemi başladı.
Tüh ya. Ama ben çok seviyordum yeni gelinliği.
Karıcığım sen şöyle birazcık, şöyle azıcık, minicik saf mısın acaba?
Ya Hazar ne diyorsun Allah aşkına ya?
Tamam karıcığım ben bir şey demiyorum. Sadece bu durumun tadını çıkar diyorum hayatım. Korkut dedem sayesinde cehennemin cennete döndü karıcığım.
Ya aşkım, sen varken ben zaten cennetteyim.
Olsun olsun karıcığım. Korkut dedem olmasaydı başına gelecekleri biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim? İşkence, dayak, çamaşır, bulaşık, falaka. Oo.
Ya ben de sana işte tadını çıkar diyorum.
Yani şimdi ne istersem yapabilirim, öyle mi?
Vallahi Ferman öyle diyor karıcığım.
Güzel.
Ama gönül ferman dinlemiyor. Ben bu kadarını kaldıramayacağım artık.
Gitti, gitti. O gitti. O karılığı da gitti.
Oy kaynanalığımız bile gitti ya. Şu halimize bak, öyle dümdüz köylü karısı gibi kafamızda çaputlarla kaldık ha buraya.
Hay Allah'ıma şükürler olsun ki ben ağa kızıyım da sizin kadar düşmedim.
Aa kız olsan ne olacak Möteber abla? Bak bakalım şimdi maraba mısın değil misin? Ya konağa geldiğimiz ilk günde daha beteriz. Acaba neyin bedelini ödüyoruz?
Karılar, kart karılar. <laughs> Neyin bedelini ödeyeceksiniz? Tabii ki yaptıklarınızın bedelini ödüyorsunuz.
Bana bak saçma sapan konuşup durma. Vallahi bütün acımı senden çıkarırım ha.
Vallahi bence Kamilla bacı haklı yani. Siz var ya bugüne kadar aldığınız ahların, çektirdiğiniz çilelerin, yaptığınız eziyetin bedelini ödüyorsunuz. Zalimler!
Kim? Biz mi? Ya biz kimin ahını almışık ki? Kime zalimlik yapmışık ki? Tövbe tövbe.
Gelinleriniz burada, isterseniz onlara sorun.
Kız Nazki, söyle bakalım bir şey ettik mi biz hiç? He?
Ana vallahi şimdi sizin ettiklerinizi saymaya kalksak ertesi gün sabaha kadar burada çıkamayız. <laughs> Oy. Ya en iyisi sizin etmediklerinizi mi saysak, ne yapsak? <laughs> Vallahi bir kaynananın bir gelinine ettiğinin 10 kat fazlasını yaptınız itinayla. Teşekkürler.
Hı, doğru diyor. Dedikodu desen sizde, işkence desen sizde, entrika desen kırlası sizde. Yalan mı? Yapmadınız mı?
Doğru söylüyorsun Afetçim. Size ne yaptıklarını bilmesem de bana ne yaptıklarını çok iyi biliyorum. Ama ben onlara hakkımı helal ediyorum.
Allah razı olsun.
Ya vallahi billah saf bu kız ya. Bir kırtık beyin yok.
Destur! Padişah gözdesi. Ay gelin gözdesi geldi. Ayağa kalk. Herkes ayağa kalksın. Herkes kalk. Selam ver.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya gözdelik öyle bir şey mi? <laughs> Vallahi çok güzelmiş.
Ben şimdi sana gösteririm o güzel memişleri.
Hop hop. Maraba. Haddini bil. Kız sen kim oluyorsun da gelin gözdesiyle bu şekil konuşuyorsun? Üstelik de tehditkar bir şekilde üstüne yürüyorsun.
Ben onun kaynanasıyım, kaynanası. İstediğimi istediğim şekilde söyleyebilirim.
Bana bak!
Nah söylersin sen. Benim kızım artık yeni gelin falan değil. Gelin gözdesi be. Bundan sonra o sizi ezecek. Ez bakayım şu kart karıları yavrum.
Aa, yok anacığım. Aa, asla öyle bir şey yapmam. Ya tamam, gelin gözdesi olabilirim ama yine de bir gelinim. Karşımdakiler de benim kaynanalarım, analarım. Onlara saygıda, hürmete asla kusur etmem. Lütfen oturun.
Tamam.
Man kafa. Bu ters geldi. Ondan mı öyle acaba?
Olabilir.
Nazgül'cüğüm. Ben sana hak veriyorum canım. Bu beloş yemin ederim kafadan kıytırık kızım.